altıncı Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa kırk iki Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Peygamberimizin Hayatı Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa kırk iki. Rahmet ve merhamet kavramlarının anlamları hakkında neler biliyorsunuz? Bu konuda bildiklerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Merhamet ve rahmet aynı kökten gelen kelimelerdir. Bu kökün manası ise yumuşaklık demektir. Daha sonra bu kelime kalp yumuşaklığı manasında kullanılmış ve bu yumuşaklığın sonucu olarak yapılan iyiliğe rahmet ve merhamet denilmiştir. Kadınların rahmine bu ismin verilmesi bu münasebettendir. Çok ilginçtir ki doğurganlığı sağlayan da bu yumuşaklıktır. Ben Muhammed'im, Ahmet'im, El-Mukiyiyim, peygamberlerin ardından gelenim, El-Haşir'im, insanların arkamda toplandığı kişiyim, tövbe peygamberiyim, rahmet peygamberiyim. altıncı Sınıf Tutku Yayıncılık Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa kırk iki Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.